Tamam. Afiyet olsun.
Kamera gelince bırakıyor herkes amına koyayım.
Ekmek. Ekmek bu kadar fazla ekmek yok. Bak ekmek böyle oldu gördün mü? Neyse.
Abi ortam çok güzel şu an. Deniz kenarında bir tane restoranda şu an yemek yiyoruz.
Abi bizde de var bak bizde de. Abi sen göbek görmemişsin abi.
Bu beni geçmiş abi.
Ama dükkanı ya. Dükkanı ya.
Cihazları şarja takmıştık. Biraz dolmuştur şimdi diye düşünüyorum. Yavaştan toparlanıyoruz, yola çıkacağız. Evet, Garipçe'de canlı balata değişimi.
Korkunç adam.
Sokağın ortasında balata değişiyoruz.
Hizmette sınır yok kardeşim. Scooter Club her yerde.
Yeni balatalarımız burada.
Sök.
Tamam abi.
Kaskını çıkar. Bırak at kap. İyi tut Allah. Subhanallah.
Ya dur abi ya.
Önce namazını kıldı. Şimdi balataları değiştiriyor.
Mübarek elleriyle
Mübarek.
Pense onda mı?
balatayı değiştir.
Abi çantama yok. Balatasını değiştiriyor.
Bozuldum abi ne lan?
Bozulur mu oğlum bunlar?
Düz tornavida.
Scooter Club.
Ama
Bana da lazım.
arasını aç güzel.
Evet, yeniler takıldı şu an.
Kanka çantama atsana.
Mavi tikli kardeş, mavi tikli.
Olan bu abi.
Sen şuraya
Mavi tik.
Sanki cihaz düşecekmiş gibi.
Al beşi gel, al beşi gel.
Hadi dayı, çocuklar gidiyor hadi.
Bu cihazda 50'ye geç.
Hoca başladı hoca.
Hocam Allahu Ekber. Bu biz de gitmeden yaptıydı kılak lan.
Bir iki saniye durabilir miyim?
Takoz elimi şimdi. Tamam.
Bas biraz.
Poyraz abi atomu mu parçalıyorsun?
Bura tamam.
Tamam, arkası yapıldı. Öne geçiyoruz şu an.
Tut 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 tut.
Ya böyle bir hizmet yok ya. Bırak kanka elim dizime yasladım düşmüyor.
Kaldır bir. Kaldır. Yok ama.
Az bir şey kaldı.
Görüşürüz. Evet, çıkışı yaptık. Garipçe'den ayrılıyoruz. Bu köy çok güzel ya.
Nasıl? Yumuşak oldu sürüş ha?
Aynen, bayağı yumuşak abi.
Hem şarjın az gider. Yine güçlü gider.
Evet fark etmedi çok.
Çok böyle kullanmana gerek yok.
Evet abi. Abi bir şey soracağım.
Şu an 73.3'e düşmüştü cihaz. Biraz oturduk, yemek falan yedik. O sırada şarja taktım. 74.4'e geldi. İnşallah eve götürür beni. Çünkü gerçekten uzak bir mesafe var ve biraz daha gezeceğiz, biz sonra döneceğiz. Eyüp'e kadar döndürmesi lazım beni cihazın. Yolda kalmak istemiyorum. Ama bugüne kadar hiç yolda bırakmadı beni. Menzil konusunda gerçekten çok memnunum Thunder 3'ten. Hayvan gibi menzili var ya. Şaşırtıyor yani insanı. Gayet iyi gidiyor. 72 volt 40 amperin üstünü düşünemiyorum yani. Fulllediğinde bir yere çıktığında hiç kafan kalmaz menzilde. Sürüş modunu konfor moda aldım Climbing'den. Starting efekti de 2'den 3'e çektim. Şarj biraz daha az yesin diye. Ne oldu lan?
Oğlum korna takılı.
<laughs> Kornası takılı kaldı. O arada bende de oluyor. Kornaya güç verip böyle cihazı kaldırmaya çalıştığımda falan. Of, 3. köprü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Güzel manzara varmış burada da.
Bak şimdi Musa hakkını verecek.
Evet, bu yolda sürmek keyifli olacak. <laughs> Şarjımız az, o yüzden cihazın farlarını açmadım. Ekstra para açtım. Balataları değiştik de hidrolik yağım bitmiş. Arka fren bomboş o yüzden. Yani tekrar bir Scooter Club'a gitmem lazım. Bayağı bir eksiği var cihazın. Vay, aynen ha. Bak gece toplu sürüş hiçbir zaman yapmamıştık. Bu da gece toplu sürüş videosu olsun. Umarım beğenirsiniz.
Oha!
Vuruldum amına koyayım.
Zifiri karanlık lan. Harbi ilk defa baktım arkama, hiçbir şey gözükmüyor, sipsiyah. Hadi oğlum götür beni eve. Çok keyifli be. Burada sürmek anasını satayım. <laughs> Çok iyi. Bir de tek başına olacağım böyle. Hız derdin olmayacak, full basacaksın istediğin gibi.
Yapıştır ki.
Abi hızlı sürmek istiyorum full ya. Çok güzel ya.
Kuş bozuldu amına koyayım. Kendi kendine korna basıyor. Araç asla tecavüz değildir.
<laughs> Kafayı yedi o H1'in kornası. Konfor mod top speed'i bayağı etkiledi. Selektör atıyor, kör oldum. Yol çok güzel, asfalt bayağı düz. Tilki, domuz falan çıkıyor dediler burada, o yüzden tehlikeli aslında. Bir de viraj alamayıp dönemeyen araç çok oluyor buralarda, o yüzden risk var her zaman. Ne var lan? Oğlum çok iyi lan görüntü. <laughs> Gece gece ormanda sürüyoruz arası satayım. Woo! Bas oğlum. Of, burada bir gece performans sürüşü yapacağım. İki kişi, max iki kişi. Ne sarar ha.
Aha bir ses geldi, tilki olabilir. Oğlum çok güzel, çok eğlenceli lan. Bir de böyle tam kafa arkadaşların olacak. Bu arkadaşlarla çok yani normalde görüşmüyoruz, o yüzden diyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Böyle tam kafa arkadaşlarınla 3 kişi falan ama ya diğer türlü riskli oluyor. Geleceğim basacağım böyle gece. Of ne sarar. Burada yatıyorsun viraja hop. Daha tabii hızlı girmen lazım. Keyifli olması için ama şu an yapamıyoruz. Gaza getirme. Ananı satayım.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Oğlum.
Çektin mi lan kayda?
Evet. Önüne bak, önüne.
Ananı sikeyim. Elim kaydı lan. Bir şeyim yok değil mi? Vurdun mu bir yere?
Dikkat et. Yok yok bir şey olmadı.
Gel gel.
Manyak ya. Bana geç geç derken arkaya baktı. Önüne döndüğünde kenara gidiyordu, korktu. Sonra da yalpalı da az daha düşüyordu. Allah'tan düşmedi.
Benim bir videom var ya. Çukurdan geçiyorsun, elinden atıyor cihaz.
Evet.
Aynı o oldu. Elimi şey yapıyordum, koydum. Elimi de attı. Oğlum elim, oğlum az daha düşüyordu.
Of var ya, serinlik de mükemmel. Allah'ım. Çok güzel be şu an. Asfalt da temiz derken kasis geldi. Çok keyifli burada sürmek. Çok hoşuma gitti. Ama gerçekten şu süspansiyon olayı benim canımı sıktı artık. Bir süspansiyon arıyor gözüm. O yüzden bir cihaz değişimi.
Paylaşma sikerim.
Paylaşacağım.
Paylaşma. Vallahi bak.
Artı 100.000.
Adımız orospu.
<laughs> Arkaya bakınca zifiri karanlık ya, çok güzel oluyor lan. <laughs> Woo, amazing. Şöyle oturalım biraz.
Çukur gelmesin, gözünü seveyim. 11 inç ve üzeri lastiklerin yuvarlanma sesi gerçekten bayağı bir fazla kulağıma geliyor. Eskiden Victor'da hiç yuvarlanma sesi duymuyordum cihazdan. Bu cihazı aldım, yokuş aşağı inerken falan arkama bakıyorum, araba mı geliyor? Yuvarlanma sesi geliyor ya. Hiç benden çıkacağını tahmin etmiyordum. O kadar yuvarlanma sesi çıkıyor yani. Güzel oluyor ama. Böyle büyük bir şey sürdüğünün farkına varıyorsun. Allah! Oo, bayağı sert viraj. Bozuk yola geldik artık. Güzel yol bitti. Ne oldu lan?
<laughs> Ta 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 ta. Herkes de ABS çalışıyor. Ta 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 ta. Tık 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 tık. Ta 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 ta. X-Method'un ABS sesi fena.
Benim balatalar yandı.
Eymen'in balatalar gitti diyorlar.
Gel sen buna.
Nasıl ya?
Yokuş inene kadar bari.
Al gel gidiyor.
Tutuyorum. Bırak. Eyvallah. Hadi geçin.
Dayı ne yapıyorsun burada be?
Ne oldu? Abi bu arkasında motor freni yok ya. Evet. Bundan yokuş aşağı inemiyor, duramıyordu az daha. Ben de dedim sen buna gel. Balata kokuları gelmeye başladı.
Aa! Ne oluyor lan? Hiçbir şey de görmüyorum.
Allah. Abla çok güzel dedi scooterlar için. Ya. Araba çok yakın geliyor arkamızdan. Niye öyle? Motormuş. Tünele gidiyoruz.
Bakabiliyor mu lan kayda?
Evet, yavaştan hazırlanıyoruz. Tekrar çıkış yapacağız şimdi. Yaşlanıyor, zaman hızlı geçiyor ya. <laughs> Yiğit kopuyor. Aa, güzel makineler geldi. Bas bas bas. Allah. Eyvah eyvah. Anasını satayım, çok kötü ıslanmış burası. Bu taraf kuru Allah'tan da.
Oo dere dere. Bu ne oğlum? Ya hayır ya. Yapacağınız sulamayı sizin. Geç işte anasını satayım. Kocaman yol var. Korna çalıyor. Ruh hastası ya. Uf, binlik sesi geliyor bir yerden. Hadi lan buradan geç. <laughs> Manyak ya. Çok iyi teker yapıyor maşallah. Tünelde teker bitirme. Bakalım çıkışa kadar yapabilecek mi? Bir ara oturarak teker yaptı ya. Şaşırdım, bir baktım. Oturmuş oturarak gidiyor sanıyordum. Oturarak teker yaparak gidiyordu. Solumdan araba gelecek diye korkuyorum da gelmiyor gibi. İyi gelmiyor. Sol bomboş, yardırın soldan. Bana ne. Oğlum korktum ya. Ödüm koptu ya. Manyak arkamdan geliyor sandım. Tırcı kornası takmış transportera.
Viraj alasım geliyor viraj görünce. O da büyük bir cihaz daha. Yolda kalmış galiba, şarjı bitmiş. Yani yapabileceğimiz bir şey yok, o yüzden durmuyoruz. Oo, kaskıma bir şey çarptı. Oo. Ara gazı veriyor Tofaş. <laughs> Yarışmak istiyor. Lan ya. Ne yarışılırdı şimdi ha. Gang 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 gang.
Sadece Osman. Geldiğimiz noktaya geri döndük. Yürüyor muyum?
Ne tarafa doğru? Sahil mi?
Burada ayrılıyoruz büyük ihtimal.
Nereye gitti namaz? Amına koydu. Ne abi? Nereye gitti namaz? Namaz mı?